Yeniden
Şu atın güzelliğine bak. Pek vahşi. Bunun vahşiliği ben terbiye edene kadar. Halime dur. Kim bu? Kim olacak? At hırsızının teki.
Kaderi
At benim.
Dur dur. Dur dedim.
Dünyanın
Onu ben eğittim, artık benim.
Öyle mi? Halime dur. Ne yapıyorsun? Atımı almaya çalışıyorum Hafsa.
Ben derim ki at kimin pusat değil at karar versin.
Vazgeçmem senden.
Oğlum gelsene.
Ben aşkla yürürüm.
Oğlum hadi gelsene.
Yeter ki sen ellerimden tut.
Gel oğlum.
Dünyanın yükünü yasalar payıma.
Kaybettin Halime.
Dost
Atımı bu çapulcuya kaptıracak değilim asla.
Çapulcu mu?
Bir atın bile yok senin.
Artık var. Adım Dursun. İlla işini sorarsan çobanım.
Halime nereye? Allah. Yoksa bunu keseceğim.
Elimden.